8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olunan 11,5 milyon EYT'li vardı.
Evet.
Bu 11,5 milyonun yaklaşık 7 milyonu yaşını bekledi. O süre içerisinde 3 Mart 2023'e kadar, 8 Eylül 99'dan sonra 3 Mart 2023'e kadar 7 milyon kişi bekledi, yaşını tamamladı, öyle emekli oldu.
Bu kadar.
Sadece 3 Mart 2023'te yasa çıktıktan sonra 8 Eylül 99'a kadar sigortalı olmuş geride kalan 4-4,5 milyon kişi vardı. Onlardan yaklaşık 2,5 milyon emekli oldu. Ama yasa çıkmasaydı zaten her ay 35-40 bin kişi zaten emekli de oluyordu.
Evet. Evet. Yani gerçekten de talihsiz bir
Ama sanki 2000 yılında sigortalı olmuş, 2005'te sigortalı olmuş, 2010'da sigortalı olmuş, 2015'te sigortalı olmuş, yarın işe girecek, dün işe girmiş, bugün işe başlayan kişilerin de sanki 48 yaşında emekli oluyormuş gibi hala insanlara bunu anlatmaları çok enteresan bir durum.
Evet. İşte dediğiniz gibi ve belli bir algı yaratmaya çalışıyorlar ama o algıyı da artık yaratamıyorlar açıkçası. Ne emekli sayısını doğru söylüyorlar, ne emekli yaşını doğru söylüyorlar. İşte plan ve bütçede çıkıp konuşabiliyor çok rahatlıkla SGK Başkanı. 48 diyor emeklilik yaşı diyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı çıkıyor 16 var diyor.
Ya 48 derken, çok özür diliyorum Şebnem Hanım.
Yok.
48 derken oradan birisi de demiyor mu ya kardeşim ne 48'i?